Öf ya, kardeşim de gelmedi ya. Bir saattir bekliyorum.
Yedi.
Allah'ım ya Rabbim, bir bak konuşsana bir benimle ya. Sen de hiç konuşmuyorsun. Şuna bak, havada falan uçuyorsun.
Hav hav.
Heh, konuş şöyle. Zeynep'i bekleyeceğiz.
Of ya, bir yüzümü sileyim öyle yüz süreceksiniz dedi. Bana kızdı. Tamam, ben de yüz süreceğim ama.
Oo, arabalar. Araba.
Abi.
Merhaba araba. Anam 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 çarpacak. Zeynep'in sesini duyar gibi oldum, bir bakayım. Aa Zeynep.
Ben şu kadar tacını nereden kazandım biliyor musun? Bir yarışmadan kazandım.
Ha, güzelmiş.
Evet, seni de götüreyim ama güzel bir yarışma canım benim.
He.
Hadi gel. Hadi gidelim hadi.
Hadi gel. Seni nasıl kazandırmışlar bilmiyorum. Şike falan mı vardı? Hadi gel.
Ne bileyim ben. Arkadaşın sen senin saçını gördüm abiciğim.
Boş ver. Gidiyoruz.
Evet, şuraya bir boyama var.
Bu arada bizim bu daycare'da, yani bizim bu anaokulunda bir tane abla vardı.
Ha?
Onun tüm görevlerini yaptım. Bana bir şey verdi.
Ne vardı acaba? Gel,
Göstereceğim birazdan.
ya öyle bir işte dışarıda çok komik duruyor değil mi?
Evet ya.
Hiç sevmiyorum sen.
Ben de.
Hep yanıma gidiyor, inanmıyor bile. Salak değil mi? Aa bak, aa, bu saç mı?
Evet ya.
Ablanın saçı.
Annem. Ah, geldim.
Ablanın saçı o saç gibi miydi? Çık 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 çık.
Herhalde öyle bir şeydi.
Hadi kalkalım.
Ah, hocamız geliyor.
Ya iyi
Hocam ne haber?
burada değil mi?
<clears throat> Aa, şöyle diyor Sarah öğretmenimiz. Salak öğretmenimiz. <laughs> Benim ismim Salak ve siz geldiğiniz için çok mutluyum gibisinden şeyler söylüyor.
<laughs> Ama onun ismi Saya. Yani sarımsak. Ya kardeşim
Hadi içeriye girelim. Burası çok soğuk.
kardeşim sus ya, ayıp olur demiştim.
Kardeşim sus ya, ayıp olur.
Ya tamam. Aa, tabancası.
Bak, benim o şey bu.
Ana.
Alamazsın onu, alamazsın. Salak öğretmene para vermen gerekir.
Ya Saya öğretmen değil onun ismi, Saya öğretmen.
Sarı mı?
Evet, hayır.
Allah Allah.
Ne?
Bir sürü cümle çıkıyor Sarah öğretmenin içinden.
<laughs>
Salak çıkıyor, sarımsak çıkıyor, soğan çıkıyor, sarı çıkıyor. Bu arada Sarah öğretmen, yani salak öğretmen böyle yerlere para falan düşürmüş herhalde. Onları arayacağım.
Aa, bu muydu abla?
Evet, oydu.
Ablacığım ya da böyle neredesin? Ben gibi yapıyorum sana.
Sayı öğretmen, salak öğretmen ya da bizi futbol oynatacakmış.
Ya ben futbol.
Futbol sever misiniz diyor.
Bir arkadaşımız da seveyim dedi. Ben de seveyim.
Ben
Kaleci oluyorum. Kaleciliği seviyorum.
ya
Ama kaleleri göremiyorum ben.
saçmalama ya.
Miba sen de oyna ha. Bak sana güveniyorum Miba.
Ya
Ben maviyim. Aa, mavi dolu.
ben de maviyim.
Ben kırmızı oldum.
Ben mavi oldum hayatım.
Bak kılıcımla sizi döveceğim.
Benim kılıcım gerçek.
Benimki de gerçek bir kere.
Ben maviyim.
Bir şey diyeceğim, ben topu da göremiyorum. Herhalde kör oldum. Kaleleri de topu da kılıçlarımızı da göremiyorum. Hadi gidelim.
Çok komik ya.
Top benim. Top nerede? Zeynep top nerede?
<laughs> Top gidiyor sizin kaleye ya. Ben sizin şeyden değilim ki. Ben mavi takımım atmaya çalışıyorum.
Yok yani soruyorum, top nerede?
Ya sizin kalenin önüne gidiyor top.
Topu göremiyorum. Miba yardım et bana Miba.
<laughs>
Kör oldum.
Ama ben de kızım.
Aa, kılıç geldi. Hepinizi keseceğim.
Hop.
Anam.
Ay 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 salak.
Aa, kes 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 kes.
Salak.
Keseceğim sizi. Aa, topu da görmeye başladım. Gözlüklerim çok iyi benim. Hop. Topu koşturup atmalıyım sizin kaleye. Hayır. Hayır, tutamazsınız topu. Hayır, tuttu.
Tuttum.
Koş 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 koş.
Yere atabilirsin bizim kaleye sen de.
Hadi. Aa, aha, yapamadık.
Of ya yapamadık. 2'ye 0 oldu.
Aa, şey diyor. Yani beraber oldu diyor maç. Hadi içeri girelim diyor.
Ya ben çok üşüdüm abi.
Evet, acıktık. Acıktık Makirembol'la biz acıktık. Açız biz.
Evet, evet, açız biz yiyelim.
Ben burada su buldum.
Su aldım ben.
Suyu bulan ilk çocuk oldum.
Ben de.
Hayır ben.
Ama ben de senden önce aldım. Aa doğru demişim.
Ben şu şeyden, ben bu şeyi kıracağım.
Ben de şunu tutacağım. Aa doğru. Sen de aldın demiş. Sen de aldın doğru demişim.
Ya. Ya.
Saklambaç oynayalım mı? Aa, pizza pizza.
Ben pizzayı seçtim. Ay.
Ben de.
Ya şunu bir türlü indiremedim.
Saklambaç oynayalım mı?
Duy bir Zeynep ya.
Aa balon buldum.
Kullan. Hadi ya hadi.
Aa uçtu balon diyor.
Da alayım masanın üstünde.
Ya neden gitmiyor bu?
Koyalım.
Yardım et Zeynep biraz ya.
Geleyim dur bekle.
Heh, heh.
Ama birazdan haberlere başlayacağız. Aa, değemez koydum.
Ya bize ne haberler ya?
Gelmedi.
Hadi şunu bir şey yapalım, düşürelim, düşürün.
Aa, çocuk da yapıyor.
Düşürün arkadaşlar. Miba sen de düşürmeye çalış.
Ya ben ne yapacağım ha?
Aa, arkadaşımızın da kılıcı varmış. Vurun. Vurun.
Ha ben ne yapacağım ya?
Ya bir sessiz ol Miba. Isır falan bir şey yap. Zeynep sen de. Saldırın.
Ben de kılıçla yapıyorum.
Ya Allah'ım bir düşmedi ya.
Hop. Hop.
Normalde düşmesi lazım yani bu kadar da dayanıklı olması.
Nibaların üstüne.
Aa, haberler başladı.
Aa, haberler başladı. Son dakika haber galiba. Sen okusana, sen İngilizce biliyorsun abi.
Bakayım. Evet birazcık biliyorum. Son dakika haberliği diyor.
Evet. Acaba ne olmuş ki? Oh, gel.
Arkadaşlar anam, ah, ışıklar gitti.
Gel abi.
Arkadaşlar bizim kılıçlarımızın ışıkları var. Biz etrafa bakabiliriz.
Yukarıya çıkalım abi gel.
Tamam. Bu arada şey diyordu haberde. Bir tane canavar bir anaokuluna baskın yapmış. O anaokulunu herhalde yok etmiş. Bir sürü de minyonu varmış. Yani yanında küçük küçük yardımcıları varmış.
Ve de şöyle bir şey.
Sen de gel.
Dur, Şayat öğretmenimiz burada. Şayat öğretmenimiz.
Tamam. Ben burada biraz bekleyeceğim. Korktum.
<laughs>
Anam canavar.
Çok korkuyorum ben. Arkadaşlar.
Ya ben dememiş miydim gelir bizim buralara diye.
Canım. Sayı öğretmenim o nerede ki? Markete gitti herhalde.
Bilmiyorum.
Ama yukarıya çıkmıştı Sayı öğretmen.
Ya şimdi nasıl markete gitsin? Aa, bu ne?
Ama Sayı öğretmen yukarıya çıktı. Ben göremiyorum ya.
Ya. Ya kardeşim öldü. Canavarlar geldi onu aldı. Şurada yediler onu. Tam da mutfakta yediler. Tam yerinde. <laughs> Yemeklerimin hepsini de yemek zorunda kaldım. Açım çünkü. Pizzamı da bitirdim. Suyumu da bitirdim. Çok yaralandım. Sara öğretmen bize inanmıyor. Ne yapacağız biz? Oo, kızların odası, gideyim bakayım. Hızlı bir şekilde. Anam. Oturmayacağım buralara ben. Hop şunu alayım. İçeyim. Bakayım kız var mı? Yok. Karıştırayım dolapları. İlk önce bir şunu içeyim.
Bakayım. Bu ne ya? Bakayım. Bu ne? Bakayım. Bunda da bir şey yok. Açayım bunları. Ya bir şey de saklamıyorsunuz mu ya? Siz dulanız falan yok mu? Aa, değnek var. Herhalde Zeynep'in o. Aha, para saklamışlar çakallar. Alırım. Kesin Zeynep'in işi. Tamam. Aa, uyumamız gerekiyor.
Ha benim odama bakalım.
Uyuyalım. Abi. Abi. Hayır. Ah, rüyamda ne görüyorum? Bu ne? Canavar. Ne yapıyor? Burası neresi acaba?